Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kütür kütür salatalık turşusu tarifiyle geldim. Bugünkü tarifimden sonra ben turşu hazırlayamıyorum diyen kalmasın. Hazırlamış olduğum videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Çok ayrıntılı ve önemli püf noktalarını vereceğim. Öncelikle salatalıklarımın üzerindeki kirlerin yumuşaması için biraz ıslattım. Daha sonra ise sarımsaklarım kolay soyulabilmesi için başlarını bu şekilde ayırıp ıslatıyorum. Ben salatalıklarımı yıkayana kadar bu şekilde suda bekleteceğim. Evet, salatalıklarımı kirtişli olduğu için iyice elimle ovuşturarak bu şekilde yıkıyorum. Turşumuzun kaliteli olabilmesi için bu da çok önemli arkadaşlar. Salatalıkların içerisinde bazen üzerleri yumuşamış salatalıklar olabiliyor. Bunları kesinlikle turşumuzun içerisine katmayalım. Ayrı bir şekilde hazırlayalım. Eğer bu turşunun içerisine katarsak dış yüzeyleri yıprandığı için suyumuzun aşırı bulanık olmasını sağlar. O yüzden kesinlikle katmayalım. Evet, salatalıkları yıkadım ve kenar kısımlarını bu şekilde bıçakla ince bir şekilde kesiyorum. Salatalıkları hazırladıktan sonra turşumda kullanacağım kapya biberlerimi ve acı yeşil biberlerimi de yıkıyorum.
Biberleri ortadan ikiye keserek çekirdeklerini çıkartıyorum. Evet, biberlerimin üzerinde kalan çekirdekleri de temizlemek için akarsu önünde yıkıyorum. Kapya biberler istenilen şekilde doğranır. Ben bu şekilde doğruyorum. Dilerseniz bütün olarak da kullanabilirsiniz. Acı biberlerimin ise acıları salatalığa çıksın diye bu şekilde çizikler atıyorum. Yumuşamış sarımsakları da bıçakla soyuyorum. Islattıktan sonra gerçekten çok kolay oluyor soyması. Sarımsakları soğuk suyla ıslattım arkadaşlar. Sıcak kesinlikle kullanmayalım. 5 litrelik bidon için ben 6 baş kullanıyorum ama arkadaşlar dilerseniz 3 baş veya 4 baş da kullanabilirsiniz. 3 baş sarımsak kullanırsak sarımsaklara kesinlikle her tanesine çizikler atalım ki turşumuza aroması daha iyi geçsin. Ben bol sarımsaklı sevdiğim için 6 baş kullandım ve sarımsaklara çizik atmadım. Turşumda kullanacağım malzemelerimi hazırladım ve öncelikle salatalıkları bidonumun içerisine yerleştiriyorum. Göz kararı bir miktar attıktan sonra içerisine kapya biberimi, acı biberimden ve sarımsağımdan bir miktar atıyorum içerisine.
Bu arada yeşil biberlerin hepsine çizikler atmadım. Çok acı olduğu için. Turşumun daha lezzetli ve güzel aromalı olabilmesi için kapya biberi kullanıyorum. Salatalık turşusuna gerçekten kapya biber çok yakışıyor. Kesinlikle deneyin. Bidon dolana kadar aynı şekilde devam ediyorum. 5 litrelik bidona 2,5 kilo salatalık gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bidon içerisinde boşluk kalmaması için arada bir bidonu sallıyorum. Boşluk gördüğüm kısımlarına da bu şekilde küçük salatalıklarımdan yerleştiriyorum. Bidonumda tamamen hiç yer kalmayana kadar bu şekilde yerleştirdim. Turşumun içerisine tuzunu ilave ediyorum. Dilerseniz arkadaşlar iki çeşit tuz kullanabilirsiniz. İnce tuz ve kaya tuzunu karıştırarak kullanabilirsiniz. Ama ben bugün sadece kaya tuzuyla hazırlıyorum. Dolu dolu 5 yemek kaşığı tuz kullanıyorum.
Bir tatlı kaşığı da limon tuzu kullanıyorum. Limon tuzunu mutlaka kullanalım. Limon tuzu çok önemli. Turşumuzun erimemesi için kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Bir su bardağı üzüm sirkesi kullandım. Ve bidon dolana kadar içme suyu kullanıyorum. Kesinlikle musluk suyu kullanmayalım. İçme suyu gerçekten turşumuzun kalitesini artırıyor. Turşumuzun kesinlikle hava almaması gerekiyor. Kapağını sıkıca kapattım ve bu şekilde biraz ters yüz ederek tuzun ve sirkenin iyice karışmasını sağladım. Evet, turşumu hazırladım ve kaliteli turşu elde edebilmek için tekrar tekrar 3-4 gün boyunca turşumu kontrol ettim. Bu kısmını videoya çekemedim ama arkadaşlar ben neler yaptığımı anlatayım. Kaliteli turşu yiyebilmemiz için kesinlikle turşuyu hazırladıktan sonra 3-4 gün boyunca her gün kesinlikle kontrol etmemiz gerekiyor. Neden kontrol ettim? Tuz miktarına bakmak için. Turşumu hazırladıktan bir gün sonra kontrol ettim ve tuzu gayet yeterliydi. İkinci günü tekrar kontrol ettiğimde ise tuzu yetersizdi. Bir yemek kaşığı kaya tuzu daha ekledim. Toplam 6 yemek kaşığı tuz oldu. Bana göre limonu da yetersiz gibiydi. Yarım tatlı kaşığı da limon tuzu kullandım. Eğer turşumuzu tekrardan kontrol etmezsek kaliteli turşu yiyemeyiz. Tuzsuz olduğu için turşum erirdi ve istediğimiz kütürlükte olmazdı. Buna kesinlikle dikkat edelim. Eğer tansiyonunuz varsa tuz yerine sadece dolu dolu bir tatlı kaşığı limon tuzu da kullanabilirsiniz. Tekrardan biraz daha sirke ekleyebilirsiniz, bir çay bardağı kadar. Kaliteli turşu için çok önemli bir püf noktası daha veriyorum arkadaşlar. Turşumuz 10 gün boyunca kesinlikle oda ısısında olması gerekiyor, mayalanması bitene kadar. 10 gün olup da mayalanma işlemi bittikten sonra turşumuz artık hazırdır ve artık serin ortamda saklayabiliriz. Turşuyu hazırladıktan sonra kesinlikle soğuk ortama almayalım arkadaşlar. Çünkü mayalanma işlemi uzun süreceği için turşumuzun çok lezzetli ve kaliteli olmasını engeller. Bu bilgi çok önemli, aklınızda bulunsun. Turşuyu kontrol ettiğimizde tuzunun eksik olduğunu başka bir şekilde daha anlayabilirsiniz çok rahatlıkla.
Turşumuzun suyunda sünmeler olur. Aynı bamyanın suyunda olduğu gibi bamya yıkadığımızda sünmeler oluyor arkadaşlar. Turşunun suyu da aynı o şekilde olur tuzu eksik ise. Suyu o şekil gördüğünüzde biraz tuz ilavesi ettikten sonra ertesi günü göreceksiniz ki suyu normal hale gelecektir. Evet arkadaşlar, tarifimin sonuna geldik. Bana destek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mutlu mesut kalın.